Evet abi. Şimdi evet abi. Başlayalım. Kadromuzda bir
The floodlights beaming down.
Bu kadar.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board, Clay.
çok güzel getirdin de bu fal. Ne oldu orada anlamadım yani.
Oh, that's a really good
Bruh. Bu Allah kahretmesin ya. Çok güzel ya. Hadi oğlum.
through here. Using with his passing.
Kalede. Aferin. Ulan offside vardı ha. Vermedi hakem. Allah'tan vermedi hakem ha. Orası offside'tı bu arada.
Ulan sen var ya.
Vur oğlum. İşte bu kadar.
He read it well defensively.
Allah'ım ya Rabbim. Nereye Nato'ymuş ya. Kanka yok artık ya. Bu kadar boşluk nasıl bulabiliyor bu adam ya ceza sahası için? Bu kadar kolay bir boşluk. İzle lan köpek. İzleyeceksin oğlum. İzle lan golü. Bir şey yapacak. Abi merhaba, bir şey sorabilir miyim? İznin varsa tabii kardeşim. Estağfurullah. Estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
İstediğini sorabilirsin kardeşim. Olur mu öyle şey? Dizilişim 4-4-2 mi? Kanka 4-4-2 değil de 4-2-2-2 oyna. 4 ve 3 tane 2 var ya. Sebebi de şu. 4-4-2 oynadığın zaman kanat oyuncuların çok çizgide oynuyor. Ama bu dizilişte 4-2-2'de biraz daha yakın oynuyorlar birbirlerine. O yüzden <laughs> 4-2-2'yi daha çok öneririm. Ananın
Whoa, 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 whoa.
kaşları kara babanın.
That was close.
Abi Gold Ronaldo nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor hala ya? O nasıl geçiyor ya? Ne oluyor abi? Bu nasıl gol ya?
Ne oluyor lan? He?
Oh Barkley ya. Vallahi yapıyorsun bu sporu ya. Aferin aferin, çok güzel.
Hold up. Wait a minute.
Mertens be! Of! Allah'ım. Icardi! Gol be gol. Gördün mü? Icardi maçı uzatmalara götürmedi dedi, ben varım burada. Yemek mi geldi? Vallahi bu kadar güzel zamanla gelebilirdi. Son yemeğimizi yiyoruz. Son akşam yemeği. Sonra bir ay boyunca diyete gireceğiz.
Ne yaptım hakem, ne yaptım? Abi vücudumu koyma, kız oyunu mu oynuyoruz ya? Vücut koyuyorum ya. Dogle Ode hoş geldin kanka. Bro, it's not good game. Please, it's not good game. I missed too much because you just move to goalkeeper. Just move goalkeeper. Just know this shit. You don't know play. You don't know how to play. You know just moved goalkeeper.
That's pretty good.
Kanka onu da yeme ama ya. Ne yaptım? Yetti be. Aa, bugün ne kadar çok üzerime geliyor bu oyun ya. Hayır ne yaptığımı da bilmiyorum ya. Omuz koyuyorum, faul veriyor hakem. Taşşak geçiyor ya. Yemin ediyorum taşşak geçiyor ya. Orospu çocuğu yetti daha. Aa. Herif sağdan sola pas yapıyor sadece ya. Bir de net pozisyon buluyor böyle sağa sol pas yapa yapa ya. Allah'ım ya Rabbim, yine kornere gidiyor top. Allah'ım ya Rabbim, yeminle bak beni sınıyor ya oyun. Atacak atacak, az kaldı yani. İlla o sokacak o topu kaleye oyunu. Ne yapıyor? Abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun yani? Anlayamıyorum ben, anlayamıyorum yani. Ne yapıyor bu oyuncular, ben anlayamıyorum yani. Bu oyun ne yaptırtmaya çalışıyor benim oyuncularıma? Şuna bakar mısın abi? Müdahaleyi yapıyorum, benim oyuncum düşüyor ya. Allah adını veriyorum. Şuna bir baksana ya. Vallahi bilerek. Amına kodumun oğlu ya. Yok, boşta duran topa müdahale etmiyor oyuncular ya. La bir dokun artık. Allah'ım ya Rabbim ya. 2 saat ya. Daha hala ekstra dribbling yapıyor ya. La ben tuşa basalı yıllar oldu ya.
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız?
Nereye atıyorsun? Mesela kanka işte bak ben bunu anlatmaya çalışıyorum size. Önünde bak. Önünde ya. Bak iki adım önünde adam koşu yapıyor mesela. Gidiyor aşağıdaki adama atmaya çalışıyor çar. Ya yanında adam, yanında ya. Ya böyle şey de değil, anladın mı? Böyle ikisi farklı, nasıl diyeyim?
Yine gam yemeyeceğim. Böyle ikisi yan yana olsa desen ki ulan ona hani diğerini atmak istedim falan desen laf yapmayacağım. Bak şimdi yaptığı hareketi gördünüz mü Tomori'nin? Gördünüz mü? İki bacağını açtı, bu topun geçmesine izin verdi Tomori. Bugün ekstra farklı. Bugün çok farklı. Zaten bu haftanın başlangıcında belliydi. Ben 4 lose'la başladım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak mesela. Ben nasıl niye oynayayım ki ben bu oyunu şimdi?
What'll be a throw-in?
16 aldım yine çıkmadı. 16 bile aldım ben bu sene ya. 16 aldım ya. Ama hala işte. Acaba oyun şey mi diyor lan? Bu adam zaten 16 alıyor her hafta. Her türlü kasıyor parayı bir şekilde.
Boufal. It's Sofiane Boufal. Oh my God! And the advantage. Can he put it away?
Bu fala baksana bu fala.
Marchisio. Boom!
Opportunity Barkley.
Carlos Alberto. Lionel Messi.
Ya daha ne istiyorsun benden? Oyun. Baksana abi 8 şut çekmişim. Ulan hiç mi insafın yok oyun ya? Hiç mi insafın yok ya? Adamın 1.4 gol beklentisi var. 3 gol attı. Benim 2 gol beklentim var. 0 gol.
And Neymar. Park. A goal! And I'll tell you what.
Şuna bak. 2 tane pik açıyorum. Allah sizin belan. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi ne diyor bu, anlamıyorum ki. Aha. Pedri. Aha vallahi Pedri. Oy! Vallahi çekçi açmak işe yaradı ha. Buradan bir şey çıkmadı ya. Sü. Aa Mertens. Helal olsun. Lan ah be. Verratti. Okey. Sü.